Ne yapıyorsun? Bak.
Tamam vereceğim. Niye geldin kızım? Geç uzat.
Gel abi gel. Ben ne bileyim ya.
Bakalım.
He?
Ben burada ne yapıyorum?
Nasıl sıkıntı?
He?
Ne yapacak?
Kapsak ne valla aman aman baba.
Kendini sağlıklı hissediyor musun? Hayır diyorsun. Sen buraya bir imza çak abi. Bunu ezber hepsini yapmışsın, ben sana söyleyeyim.
İyi misin? Başım
Bugün hava çok güzel. Tam kan vermeye uygun bir hava. Bir de baharda ve sonbaharda şey de sünnet diyor.
Ağzında bir şey yok.
Arkadaşıma ver onu, seni boşa boşa alacak.
Ama oldu da
Sevgi Hanım.
Gelsin.
Sırayla gönderip ona sırası.
Buyurun, hoş geldiniz. Kan için. He. Şurada aşağıda arkadaşımız form dolduruyor.
Kızılay Kan Merkezi Batman olarak bugün Batman Çarşı'dayız. Tır ekibimiz var. Bir gün Kozluk merkezdeydik. 2 günde burada olacağız. Bahar ayındayız. Kan verici için çok uygun bir ay. Biliyorsunuz sünnet olduğu da söyleniyor. Kan bağışı, bir kişinin yaptığı bağış 3 kişiye faydalı oluyor. Kan bağışı bir yerinde organ bağışıdır. Yapılamayan tek ilaçtır. Fayda, herkesi eşit kılan tek şeydir. Yani parayla alınamayan, parayla satılamayan, herkese eşit oranda yaklaşabilen tek şeydir. Bu anlamda herkese bir duyarlılık çağrısıdır burada. Herkesi bekliyoruz. Vatandaşlar da burada. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Kan vermemizin sebebi vatandaşlara faydamız olsun, çevremize, dostlarımıza veya kaza yapanlar oluyor, ne bileyim kana ihtiyaçları oluyor. Biz bu kanı veriyoruz, bir faydamız dokunsun diye veriyoruz. Yani
Ben 3 ayda bir hep sürekli kan veriyorum. Kan verdiğimde iyi oluyorum. Bu halktan da istediğimiz her 3 ayda bir kan vermesi. Yani en azından yılda 2 defa kan verip bu hastalarımıza yardımcı olmamız için kan vermeye çağırıyoruz.